Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlere Bosch'un yeni çıkarmış olduğu Seri 8 çamaşır kurutma makinesinde çocuk kilidi nasıl aktif hale getirilir ve nasıl devreden çıkartılır onu göstereceğim. Öncelikle cihazımızı açıyoruz. Cihaz açıldıktan sonra ister makine çalışırken isterseniz çalışmaya başlamadan önce cihazı çocuk kilidini alabilirsiniz. Ama bizim tavsiyemiz genelde çalıştıktan sonra almanız doğru olabilir. Çünkü cihazı kilitlerseniz makineyi çalıştıramazsınız. Sağ üst köşede seri yazısının hemen altında bir 3 saniye ve kilit işareti var. Buna 3 saniye basılı tutuyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çocuk kilidi işareti daha parlak bir şekilde yandı. Yani aktif hale geldi. Ben hangi tuşa basarsam basayım gördüğünüz gibi seçemiyoruz. Çoğu zaman yanlışlıkla çocuk kilidine girdiğimiz için çocuk kilidinden çıkartamıyoruz. Peki nasıl çocuk kilidinden çıkartacağız? İlk başta yaptığımız işlemin aynısını yapıyoruz. Anahtar işaretini 3 saniye basılı tutuyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kilit işareti artık parlaklığı yok. Yani kilitten çıkmış olduk. Hangi tuşa basarsam basayım algılama yapıyor. Ya da hangi programı seçersem seçeyim onu seçebiliyorum. Gördüğünüz gibi çocuk kilidini hem aktif hale gelmeyi göstermiş olduk hem de devreden çıkarmış olduk bu sayede. Umarım sizler de evlerinizde bu şekilde işlem yapıp başarılı olursunuz. Lütfen videomuzu beğenip kanalımıza abone olaraktan bizlere destek olursanız sevinirim. Hepinize iyi günler diliyorum.